Hepinize cuma gününden günaydın arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız olsun. Saat 10'a geliyor tabii ki. Kahvaltı yapacağız. Simitçiler de geçmeye başladı.
Anne, şu şirikti hiç de bebek oluyor.
Efendim kızım. Çay kaynamak üzere, kızlara da az patates kızartayım dedim. 3-4 gün yapmayınca hemen arıyorlar. Simit de alsam mı bakalım. İlk simitçiyi kaçırdık. Gerçi burada 11'e kadar geçiyor simitçiler. Şu an alt mahalleden sesi geliyor, bakalım bir tane daha. Onu yakalayabiliriz. Hava böyle kapalı, sanki yağacak gibi. Değişik bir hava var.
Anne, o şöyle şirikti
Efendim anneciğim. Simit alacağız şimdi kızım.
Anne, ver tuşuna.
Sence ne yapıyorum?
He?
Sence ne yapıyorum? Aa, yapma öyle, yapma. Hayır hayır, ateşi söndürürsün. Yapma öyle. Yapma bakalım.
Anne.
Patates kızarıyor. İki de yumurta haşlayayım dedim. Duru çünkü seviyor yumurtayı. Bir tane yer. Kahvaltılıkları da çıkaralım. Şöyle bir sepetim var. Buna koyuyorum kahvaltılıkları. Hem pratik oluyor. Tabii ki Mügeciğimi açtım. Bu 3 yaşındaki Miraç inşallah bulunur ya. Yani biri getirmiştir de inşallah sağ olarak geri götürür. Burada da kahvaltı soframız. Allah ne verdiyse afiyet şeker olsun bizlere. Sizler de eğer sofradaysanız size de olsun. Duru çayını bitirmiş bile görüyorsunuz. Paşa çayını hemen içmiş. Böyle arkadaşlar, kahvaltıdan sonra görüşürüz. Bitti. Bulaşıklarımı topladım. Şimdi Duru'yla BİM'e gidiyoruz. Duru'yu da aldım. Tavalar gelmiş BİM'e, yumurta tavaları inşallah kalmıştır. Onlara bakacağım. Hadi gel kızım. Ver elini. Elini ver bana.
Ben adı da burada.
<laughs> Araba geçmiyor diye elimi tutmak istemiyor. Yanımda yürüyor hanımefendi. Araba gelmezken el tutmak istemiyor. Hadi gel. Elin mi terliyor?
Evet.
Öyle BİM'e doğru gidiyoruz bakalım. Tavaların fiyatları iyiydi çünkü 20 liraya yumurta tavaları gelmişti. İnşallah kalmıştır bakalım.
Anne,
Tam BİM'e geldik. Bu yazıyı gördük. Saat şu anda 1'i 5 geçiyor. O yüzden Duru'yu parka getiriyorum. Dönüşte artık BİM'e bakacağız. Hadi gel parka gidiyoruz.
Bak bunu sepetine.
Şanslısın. BİM açılana kadar parka geldik. Duru'ya dondurma sözüm vardı. Kendime de aldım bir tane. Şoktan da bir şeyler aldık. Sonra dönüşte BİM'e uğrayacağız. Zaten 20 dakika sonra açılır öğle tatili. Bu hanımefendiye de sözümü tutmuş oldum. Parka getirdim. Şimdi dondurmasını yesin ablaları. Ondan sonra biraz oynayacak. Park zaten boş. Şurada bir iki çocuk var, onları çekmeyeyim. Sakin yani buralar. Değil mi anneş? O da annenin dondurması. Duru onlardan istedi. Ben de şu lungoları seviyorum. Onlardan aldım. Ama benimkine de göz diktin sanki. Açalım ver.
Hayır, ben bunu yiyeceğim.
Tamam açalım anne. Merdivenden çık anneciğim. Merdivenden çık. Çekinme, merdivenden çık kızım. Hadi bakalım. Bak oradan çıkacakmış. Düşersin öyle.
2, 3, 4.
Hoppa.
Hoppa.
<laughs> Aferin sana.
Anne elleri pis oldu.
<laughs> Yıkarız anneciğim.
Anne elleri tane elleri düğütüdü.
<laughs> Çoraplarımızın uyumsuzluğu ama onları giymek istedi.
1, 2, 3, 4.
Günün şanslısı, hadi bakalım. Yine dediğin oldu.
Anne burası ne?
Orası çardak. Hadi gel. Salıncağa gidelim mi? Salıncağa gidelim mi? Nereye gidiyorsun? Bak bak bak. Hiç kaykaya doyuyor mu? Önlü, arkalı. <laughs> Bir de şuradan çıkıyor yani. Şuradan da çıkıyor, tırmanıyor. Merdivenden de çıkıyor ama korkuyorum şuradan kayıverecek diye. Çok da güneş vurdu. Hadi bakalım, BİM açılacak son 10, son 5 dakikan böyle sanki. <laughs> Senle bir de BİM turu yapalım, gidelim Duru. Bak bak. Engelleri aştı Duru Hanım. Parkuru tamamladı. Geliyor.
1, 2, 4, 5.
Geliyor. <laughs> Hadi, hadi yapabilirsin. Hadi yapabilirsin. <laughs> Bak bak. <laughs> Evet, BİM'e geldik. İnşallah tavadan kalmıştır. Nerededir ki acaba? Şurada eskiler mi var? Bakalım gel, burada mı? Hadi bakalım. Tava bölümü şurada. Gel bakalım Duru. O tavadan kalmış mı? Kalmamış mı? Bunlar var. Bunlar ne kadarmış? Burada fiyat yok. Nerede acaba? Şurada mı?
Nerede bunun fiyatı? Bu kapaklı güzelmiş. Büyük boy. Yo. Ha, tava kalmış. Ay evet, burada Duru. Tava bulduk burada bak. Şu tava için geldim. Hatta altında da var. Bakın burada bayağı kalmış.
Takım bu.
Şunu da çok beğendim. Yemek falan koyup dolaba kaldırmak için ne kadar ki şunun fiyatını öğrenelim. Tava 20 lira, bu cam kapaklı 40 lira. Yemek falan koymak için aslında çok güzelmiş. Bunu da alacağım ben vallahi, bana lazım bu. Tavalar burada. Şurada set olarak Emsan'ın seti var. Şöyle altılı baharatlık gelmiş. Bakın fiyatı ne kadar, hemen sizin için bakacağım. Burada toka çeşitleri diyor. Şuradan bakalım. Sosluk, mutfak aletleri, sunum kasesi. Vallahi baharat seti 40 liraymış. Gözümün önündekini görmüyorum. Şöyle ne varmış? Pasta ve kısır hazırlama kabı. Pratik. Lavın su bardakları var. Şurada kahvaltı sos takımı var. Bakın bambu standlı. Burada neler var? Kahve yanı su bardağı gibi. Şurada ne varmış? Kepçe seti var. Güzele benziyor. Bunlarda ne varmış? Şurada küçük baharat setleri var herhalde. Ha, doğrayıcı var bakın. Alpina'nın ne kadarmış bu? Buna bakayım. Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Vallahi parkta da epey oyalandık. Sıcakta gerçekten şu anda mahv durumdayım. Her neyse aldıklarımı şöyle göstereyim. Bu tencereyi aldım. Yemek falan arttığı zaman dolaba koymak için çok hoşuma gitti. 40 lira fiyatı vardı. Bu tava için gittim. Arkadaşım gruba atmıştı. 20 liraya bundan aldım Elif, çok güzel şefin tavası diye. Benim de yumurta tavam kötü olmuştu. Bunu kaçırmayayım dedim. Bayağı da kalmış. Yani benden sonra 4 tane daha vardı bundan. Boyutu falan çok iyi. Hani bunda melemen falan da olur diye düşündüm. 60 lira bunlar tuttu zaten. Daha sonra sucuk aldım. 18.90 mı öyle bir şeydi. Ekmek, ayran aldım 3 tane. Şimdi kızlarla lahmacun yapacağız çünkü. Kahvemle süt tozum bitmişti. Şu lahmacunu aldım arkadaşlar. İçinde 6 tane var. Tokana lahmacun diye şoktan aldım bunu. Şoka girmiştik Duru'yla çünkü. Onu şimdi 3 tanesini pişireceğim. 3 tanesini de akşam Rıza'ya gelince pişiririm. Hem denemek istiyordum. Pratik olur. Ayranla birlikte kızlarla öğlen yemeği niyetine yeriz diye düşündüm. BİM'de 90 lira harcadım. <laughs> Görüyorsunuz.
Hiçbir şey yok yani şurada 90 liralık ama şunlar tabii fiyatlı tuttu. 44 küsürde şokta harcamışım. Şoktan aldığım ıvır zıvırlar da var ama poşet içeride, Duru aldı içeri getirdi. Şimdi onlara müdahale etmem lazım. Hepsini bir anda açmasın. O yüzden fazla tuttu zaten oradan aldıklarım. Böyle arkadaşlar bunları yerleştireyim. Şunları da yıkayayım, kaldırayım. Yeni tencerelerim, tavalarım hayırlı olsun. Tencereyi bir de böyle göstereyim dedim. Gerçekten çok beğendim. Yemek arttığı zaman böyle dolaba kaldırmak için. Gerçekten 40 liraya güzelmiş. Hem de şefin tavası ve tenceresi. Elif Alptekin de almış İstanbul'daki arkadaşım. Şimdi resim attı gruba. Dedik bugün zarardayız. 60 lira gitti. Aynı tavadan, aynı tencereden o da almış. Şimdi hatta grupta onlarla konuşuyorduk. Güle güle kullanmak nasip olsun inşallah. Tencere sonuçta ziyan olmaz. Şunları da kaplarına yerleştireyim. Lahmacunları ısıttım. Zaten acıkmaya başlamıştık. Böyle domates, soğan kestim. Ayranlarımız var kızlarla. Şimdi artık öğlen yemeği niyetine bunları yiyeceğiz bakalım. Hem de denemiş oluruz. Çünkü ilk kez hazır lahmacun aldım. Bakalım nasıl. Size de fikrimi söylerim.
Sırasında ağzınızı, burnunuzu hep kullanılmış mendille kapayın, mendil yoksa yüzünüzü kullanın.
Saat 4'ü geçti. Bir baktım hiç kendimi göstermemişim bugün. Yeni fark ettim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi şimdi mutfaktan çıktım.
Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın.
Kızlar çadırın içine girdiler. Şu an sesleri çıkmıyor.
Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun.
Oraya oyuncakları doldurdular ama birazdan kıyamet kopar bekliyorum. <laughs> Her neyse yemek vakti.
Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin.
Dün akşamdan aslında fasulyem vardı benim, yarım tencere kadar duruyordu.
Yurt dışından döndüyseniz ilk 14 günü evde geçirin.
Gece ben onu dolaba koymayı unutmuşum. Sabah bir kalktım, fasulye maalesef ekşimiş, kokuyordu.
Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına maskesiz girmeyin.
Onu dökmek zorunda kaldım. Yemek dökmeyi hiç sevmem inanın. Mutlaka da akşamdan dolaba kaldırırım bozulacak şeyleri.
Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın.
Ama arada böyle insan unutabiliyor işte.
Sık kullandığınız yiyecekleri her gün temizleyin.
Her neyse, o yüzden yemek yapıyorum. Çorbam dün bitmişti zaten, küçük tencerede yapmıştım.
Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın.
Güzel domatesli tereyağlı şehriye çorbası koydum. O pişiyor.
Kıyafetlerinizi 60 ila 90 derecede normal deterjanla yıkayın.
Yanına da biberle kabak kızartacağım. Üstüne sarımsaklı yoğurtla. Bugün de öyle yapalım dedik.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Vallahi oraya git, oradan gel, evi toparla. Bulaşık makinem yeni bitti, onu yerleştireceğim. Bu arada yağmur geldi.
Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.
Allah'tan çamaşırlarımı topladım. 2 gün böyle yağmurlu gösteriyor. Bakalım birazcık da ortalık serinlemiş olur, iyi olur ha.
Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa, yaşlılarla ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın.
Öyle yani, sizler neler yaptınız? İnşallah iyisinizdir dediğim gibi. Acıkmaya da başladım. Bir kahve içtim.
Kusmayan ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık görevlisine başvurun.
O biraz böyle kesti beni. Yanında fındık falan yedim. İyi oldu yani. Şimdi tekrar mutfağa gidiyorum. Kabaklarımı soyayım. Ondan sonra kızartmamı yapayım bakayım.
Risk almayalım.
Çorbamın altını kapattım. Güzel maydanozunu doğradım. Biz bunu çok seviyoruz ailecek. Bir 10-15 dakika dinlenirse iyice şehriyeler de şişiyor. Kıvamını tam alıyor. Kapağını kapatacağım. Mis gibi maydanoz koktu. Şimdi bir tek kızartma işim kaldı. Onu da halledeyim. Mutfaktan çıkacağım. Şöyle dursun. Saati 9 yaptık arkadaşlar. Bayağı bir saattir yoktum ortalıkta. Neyse Duru'yu uyuttum. Öyle geldim. Şimdi kendime bir Nescafe yapıyorum.
Yemeğimizi yedik akşam, çayımızı içtik. Ondan sonra kızları banyo yaptım. Sonra mışıl mışıl uyudu hanımefendi. Şimdi artık keyif zamanı. Elif için dinlenme saatleri başlamıştır. Süt tozuyla Nescafe, bazen bunu şeker zannedenler oluyor, ne kadar çok şeker koyuyorsun diye. Bu ikili kapları Şok'tan almıştım geçen sene, çok memnunum gerçekten. Bir daha gelirse yine görürsem size mutlaka haber veririm. Suyum da kaynadı. Oo, ne kadar kızmış. Şimdi artık köşeme geçebilirim.
Saat 1.30'a geliyor. Herkesi yatırdım. Yine sona ben kaldım. Videomu falan editledim. Bir iki arkadaşıma baktım. Sonra Instagram'da bir tane bu Karadeniz'den görüntüler paylaşan bir sayfa keşfettim. Böyle keşfetime düştü. Oraya bayağı bir daldım böyle. Kısa kısa videolar böyle işte Karadeniz türküleriyle yaylalar. İşte o Ayder Yaylası, o sisli bir yayla var. Adı aklıma gelmiyor şu anda. Böyle Rize'den görüntüler, dereler, şelaleler, o kadar güzel bir sayfaydı ki böyle çıkıp oraya gitmek istedim yani bakarken. Yarın dedim çek git yani, o derece gerçekten çok heves ettim. Görmek isterim. Sene inşallah böyle düşünüyoruz bir Karadeniz turu yapmayı ama Rabbim sağlık verirse, artık şartlar neyi gösterirse öyle bir hayalimiz var Rıza ile ikimizin de. O da çok gitmek istiyor oralara. Yani buradan çıkıp en son Batum'a kadar gitmek istiyoruz bakalım. O kadar güzel yerler var ki oralarda yaşayanlar gerçekten çok şanslılar. O sayfadan saatlerce çıkamadım. Her neyse. Şimdi de artık veda vakti geldi. Benim gözler bayağı bir küçüldü. Benim de gitmem lazım. Yarın görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.